Gucci fufu slide.
Yeah, spend, spend.
Oops, I told some lies.
My bad.
Why are you surprised?
Shouldn't be.
Open up your eyes.
Sesame.
I'm not a want want baby. I need a want want.
Herkese selamlar, çılgın şarkılar, tekrar birlikteyiz. Haftaya bomba gibi başlayalım, bomba. Bayram dönüşünde işe veya okula başlayan şarkilerin pazartesi sendromunu hissedebiliyorum şu an. Ve onların neşelerini yerine getirmek için bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Zaten uzun zamandır da söylüyordunuz. Abi ilginç yorumlar oku, abi ilginç yorumlar, yorumlar, yorumlar derken o yorumlar birikti. Çok fazla yorum var. Kahkaha tufanı başlıyor. Ama videoya başlamadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar çok şey kaçıracaksınız. Şimdiden söylüyorum. Ayrıca Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Orada gündelik yaşantımla ilgili hikayeler, kıssadan hisseler, spoilerlar paylaşıyorum. Şimdi müsaadenizle videoya başlayalım. Her an sizin yorumunuz da karşınıza çıkabilir. Çok ilginç yorumlar var vallahi yani. Adamlar nasıl hayal gücünüz var ya. Parti vagon ama kel versiyonu. Abi bana saç al. Profil fotoğrafında üstü olmayan bir parti vagon var. Sapık mısın sen ya? E yine aynı adam. Abi bebekliğin çok yakışıklı. Abi bebek tatlı olur. Araba avcısı modelik normal. Abi nereden buldun arabayı? Abi senin için kanalımın adını değiştirdim. Aşkım Mesut. Seni seviyorum seni. Ankara gel. Gimsa'ya gidelim. Video çekmek ok. Morse alfabesiyle konuşuyor ya da Tarzanca. Korkutuyorsun beni, Ankara'ya gelmeyeceğim. <laughs> Geleceğim, bakarız. Jiyan Öztürk. Süper video. Her zamanki gibi mükemmel. Adamsın. Hatice teyzeye selamlar. Bak. Hatice teyze ne ya? Hatice teyze diye bir karakter yok. Öyle bir şey yok. Hatice teyze daha karakter açılmadı. Ama Hot Wheels toplayan teyzeler var. Onlara biz Hotize diyorduk. Belki oradan <laughs> aklında kalmış olabilir. Ali Atabey Demir. Abi ikidir rüyamda seni görüyorum.
Hayırlara vesile olsun.
Bu da yeni laf. Kaan Kaya. Zehri senden kaptım. Piyasanın da en zamlı olduğu dönemde girdim koleksiyon işine. Sayende her gün sade makarna yiyorum abi. Teşekkürler, iyi ki varsın. Yani makarnaya ekstra bir şeyler katarsan eğer tadından yenmez. Dışarıda kasesine elli lira istiyorlar. Normal makarnanı yap, üzerine biraz mantar, sos mos bir şey at. Dua edersin, dua. Gözlüklü kel. Abi neden herkes kel burada? Abi akşamları seni uyumadan önce izliyorum. Tam uykuya daldım diyorum. Senin intro beni tekrar uyandırıyor. Vallahi iyi taktik abi. Bilinç altında ben varım. The Maraz Ali. Dikiz aynasız akraba evliliği arabaları kara suratla maskeli ayin düzenleyerek gazeller eşliğinde yak. Hayal gücüne hayranım. Muhammed Öztürk. Video mükemmel. Buradan Hotize teyzeye selam. Seni de seviyorum, adamsın. Oo Mesut abi. Oo Mesut abi.
Hutize teyze yavaş yavaş oluşmaya başladı, yeni karakter. Kadir Efe Beklen, bu geçenki videoda da vardı. Abi senin için Mattel adında hesap açtım, abone olacağım. İnşallah ileride gerçek Mattel abone olur.
Ay nasip olur mu be?
Senin gibi azimli şarkiler sayesinde bir yerlere geleceğiz. Erfan Şakoryan. Doğru mu okudum? Abi seni ilk izlediğimde iki bin aboneydin. Şimdi on üç bin abonesin. Hızlı yayılıyoruz. Şarkı şarkıya bulaştırıyor. O şarkı gidiyor üç beş şarkıya bulaştırıyor. O şarkı gidiyor bayram ziyaretine on tane şarkıya bulaştırsa yayılıyor. Honda Civic Type R E K dokuz kanalın sapı bak arkada da gözükmüyor gerçi. Tavanda asılıyor. Abi iftara kadar canlı yayın yap. Sabah beşten iftara kadar. Sonra iftarda şarkinin ve senin ne yediğini göster. Sonra da sahura kadar yayın, sonsuz döngüye girelim abi. Pas. Ali Atabey Demir. Abi içime yaşlı teyze kaçırdın. Ayrıca en sevdiğim kanallardan biri sensin. Hatta en sevdiğim. Yaşlı teyzeye fazla bulaşmayın. Bağımlılık yapıyor. Bugün yarın insan içinde de yapıyorsunuz. Rezil oluyoruz. Her zaman yapmayın onu. Sapiens Ravkit. Bu adamı da seviyorum. Abi ne alakaysa ben de bugün bir rüya gördüm. Abi ne oluyor ya? Senle beraber ayı avlıyorduk. <laughs> Manyak mısın ya? Şehri ayılar basmıştı. Senle ayıları uyuşturmaya <laughs> O bunu her okuduğumda gülüyorum ya. Ayıları uyuşturmaya çalışıyoruz. Ama ayılar kısa bir süre sonra tekrar ayılıyor. Sonra öğreniyoruz ki ayılar mutantlıymış. Narkoz etki etmiyormuş falan. Çok garip bir rüyaydı. Neden seninle beraber ayı avladık hala anlayamadım. Hot Wheels, kaplumbağa falan avlasak anlarım da bu garip. La söylemesen garip olduğunu <laughs> anlayamayacaktım. Efe Özkoyuncu. Abi sendeki kafadan ben de istiyorum. Ne kullanıyorsun? Honda N C yedi yüz elli S. Onur Göçmez. Şey, iyi içerik olur mu bilmiyorum ama arabaları yarıştırıp birincisiyle sineğin mezarına gider misin? <laughs> Ciddi okudum yani, bir fikir gelecek sandım. Sineğin mezarına gider. O sineğin mezarını yaptım bu arada. Merak ediyorsunuz değil mi? Göstereceğim bir ara. Cynix. Ben de o kırmızı Ferrari'den vardı. Komşu çocukları garibanım diye enseme vurup Ferrari'mi aldı. Devir değişti artık. Vur ensesine al Ferrari'sini. Sarı Ninja dolmuşu. Abi orası çılgın şarkı havuzu. Ayağın kayıp düşersen seninle birlikte elindeki mavi Jaguar'ı da yiyebilir. Yer mi yer? Pınar Temizer. Abi şarkilerin atası olarak padişahlığını hangi şarkıya vereceksin? Çok zor bir soru, pas. Hot Wheels Matchbox T R. Sürekli yorum yapıyor. Her yerde var bu çocuk. Emeğine yüreğine sağlık patron. İki marka arasındaki koku farkını merak ettim. Akşam test edeceğim. Koku farkı. Biraz, birisi biraz da yanık kokuyor. Diğer Berke Mert Akyüz. Mesut abi annem bana terlik fırlattı. Sebebi ise senin videolarını çok yüksek sesle izliyormuşum. Mesut abi başarıların devamını seveyim inşallah. Honda Civic Type R E K dokuz. Abi benim açmadığım tek araba kendim.
Efe Emen. Mesut abi nedense senin videolarını domates ve limon yemeden izleyemiyorum. Yani ne, neden nedenini merak ediyorum. Keşke nedenini de yazsaydın. Skykan. Video minik buzdolabı ile monitörün arasında sıkışık yerden başlayacak sandım, öyle olmadı. <laughs> Arabalar maşallah valla çok güzeller. Şunu da şuraya bırakayım. İplikten saçları var, tutamaz o, kırılırım. İplikten saçları var, yanarsa o. Bu sıkışık yer bağımlılık yaptı ya. Bak bak kıpırdayamıyorsun, anladın mı? Omuz oynamıyor. Bahattin Temizer. Abi Niğde'den selamlar. Abi ben on yaşında küçük bir şarkıyım. Videolarını sevinçle ve heyecanla izliyorum. İzlerken yüzgeçlerim heyecandan kopacak gibi oluyor. İnşallah bir milyona ulaşırsın. Kara Surat ve Göksel abiye selamlarımı ilet. Muhammed Öztürk. Abi biz arkadaşımla araba alırken araba yere düştü. Ay nazar çıktı diye bağırdım. Senden aklımda kaldı. Bir de sınavda yüksek sesle Aston Martin tatlı yarim diyorum, dilime dolandı. Çağın çok ötesinde bir kitlesiniz. Yani, yani Z kuşağı falan filan da bu farklı bir şey. X, J, Z, X plus kuşağı. Z kuşağından ekstra daha akıllı bir kitle varsa o da sizsiniz. Yani şunları herkes yapamaz. Her yerde yapmayın ama dikkat çekiyor. Emircan Bülbül, o profil fotoğrafı ne ya? Abi tavuk döner parasını arabaya yatırdım. Akşama kadar Kızılay'da kumanya bekledim. En güzel aşk zor olandır. Enes Hançer. Abi bu kutudan matematiğimiz olmadı anlıyorum. Tek matematik yok bence. Yüksel Genç. Yüksel abi öncelikle <laughs> sana selamlarımı gönderiyorum. Yüksel Bey'in özelliği her videonun altına geliyor, yorumunu yapıyor. Sadece Kayseri'den sevgiler ve saygılar gönderiyor. En sonunda artık Kayseri'ye geleceğim. Seninle bir gün pastırmalı yumurta yiyeceğim ya. Kayseri sevgisini bana aşıladın abi. Vallahi bak Kayseri'ye olan ilgim arttı senden sonra. İstanbul'dan sana kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sonsuz saygılar gönderiyorum. Cansu. Mor Gırgır'ın sevgilisiyim. Benden gizlediği hobisi varmış. Pembe Gırgır. Sinirlenme. Çocuk doğru yolda. Kadir Efe Beklen. Tam Pokemon geldi abi. Bildirim de geldi. O an bir karar vermem lazımdı. Ben seni seçtim abi. Seni seçtim Pikachu der gibi. Lan kendimi Pokemon hissettim şu an ya. Yapma Allah aşkına. Fatih. Mesut Bey merhaba. Axis Office A V M'den Fatih ben. Armağan Oyuncak adına tekrar tekrar özür dilerim. Umarım Armağan Oyuncak alışverişinizde memnun kalırsınız. Geçen Armağan'daydım. İzin vermemişti oradaki çalışan da. Onun muhabbeti herhalde, bilmiyorum. Fa- <laughs> Fatih Bey bir daha geldiğinde kuru pasta ve limonatamı istiyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Emocan. Emo kaldı mı ya? Abi ben Hot Wheels'larımı bir poşete koyup kaldırıyorum, kas yaparım.
Funti kurbanlık jazı kaçırdı. Çok düşünüyor musunuz bu isimler için? Sana karaya vurmuş bir çılgın şarkı göndereceğim. Karaya vurmuş bir çılgın şarkı gördüğünüz anda yapmanız gereken ilk şey üzerine kovayla su atın. Deniz Gökalp. Abi odanda neden tüplü televizyon var? Arkadaşlar tüplü televizyonun mantığı PlayStation bir oynadığım için. Yani PlayStation bir nerede oynanır? Tüplü televizyonda. Bravo. Öyle içerik Epes Patos'ta yok. Hot Wheels iki bin üç. Hot Wheels iki bin üç ile küçük bir anımı anlatayım. Adam dadandı. Her videoda yorum atıyor. Evimin yakınlarında oturuyor. Kendisi de güzel, iyi bir çocuk. İri yarı böyle. Adam her videoda puzzle'ları birleştire birleştire. Prison Break'teki haritayı çıkarttı. Sokakları birleştirdi. Videoları kırptı, biçti, evimi buldu. Bir gün kapı çaldı. Aşağı bir baktım. Mesut abi. <laughs> Baktım böyle, abi ben Hot Wheels iki bin üç dedim, geliyorum. Aşağı indik, gayet güzel sohbet ettik. Azminden dolayı seni tebrik ediyorum. Yani şu kadar yorum atıp evi bulup gelmen ilginç bir hareket. Hem başlarda utandın ama gelmedin ama. Abi şu an Blackfeet'teyim. Dönüşte senin mahallenden geçeceğim. Gene mahallendeyim ama sen yoksun. Benim olmadığımı da motosiklet yok ya, oradan anlıyor. Abi evinin önündeyim şu an. Böyle liseli aşıklar gibiyiz ya. Abi oturduğun yeri buldum, bize çok yakınsın. Bak adım adım yaklaşıyor. Seni bir gün bulacağım. Korkutuyorsun beni. Abi bugün her gün yedide Blackfeet'teyim, gel istersen. Beraber bench press yapacağız. Abi ne olur Blackfeet'e gel. Abi beni bulmak istiyorsan saat yedide Blackfeet'e gel. Ve bu adam bir önceki ilginç yorumlar serisinde de vardı. Orada beni bulmaya çalışıyordu. Burada bu videoda buldu. Mustafa Efe Toslak. Hocam İBAN atın da topluca bir mikrofon alalım size. Daha önce de söylemiştim. yirmi liralık kulaklık samimiyeti hiçbir şeyde yok. Ama teşekkür ederim. Kaan Güven. Abi kartonu açınca içi acıyanlar var ama niye kartonları ile saklıyorlar? Biz kartoncu muyuz? Aslında mantıklı söyledi. Daha önce de söylemiştim. Bir eşyanın esiri olmayın. Kartonla saklayabilirsin. Saygı duyuyorum. Kutusunu seversin. Araba resmi güzeldir. Ama elinizden geldiğince bir eşyanın esiri olmayın. Yani o, o, siz onun eşyası oluyorsunuz bir zaman sonra. Vazgeçmeyi bilin. Barış Bulut. Bu akrabam değil bu arada. Abi o Hot Wheels bende olsa gece birlikte yatar onunla işe giderim. İşte bu yüzden akrabam değil. Bu aşk değil de ne. Top iki Nesquik, bak geçen de bu gelmişti. Abi turuncu Cadillac Nesquik'e Coco Pops diyenler gibi. Emir Kösem. Abi sende tam oyucu tipi var ve abi gözlemlere ne oldu? Ben bunu çok düşündüm ne demek istediğini. Tam oyucu derken oyuncu. Oyuncu derken konsol oyunları mı yoksa dizi oyuncuları mı? O ikisi arasında bir gidip gel, git gel yaptım. Gözlemlere ne oldu derken de gözlüklere ne oldu demek istiyor herhalde. Mythical Edits. Teyze sesi benim de dilime dolandı. Öğretmen sözlü yapıyor. Ben dalgınım. Bana kalk dedi, ben teyze sesileyim.
Rezillik. Yorumlar bu şekildeydi. Ara sıra böyle ilginç yorumlar bölümleri gelecek, böyle bir kafa dağıtmak için, böyle biraz enerjimiz toplansın, böyle bir güne güzel başlayalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Zili de aç. Zili de açın bak, o zile ben ciddi anlamda takıyorum. Zili aç. Yorum da yap. Ayrıca Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın hadi.
Gucci fufu slide. Spend, spend. Oops, I told some lies. My bad. Why are you surprised? Shouldn't be. Open up your eyes. Sesame. I'm not a want want baby. I need a want want.